Sevgili dostlar, şimdi akvaryumumuzu temizledik. Lav taşımızı koyduk. Lav taşımızın üzerine JBL'in Basic gübresini serdik. Ve ufaktan dizaynımıza başladık. Vallahi burası işin en zor kısmı. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde bir dizayn yapmaya çalışıyoruz. Şu arka kısımlar soil'le dolduracağız. Ön kısımlara powered koyacağız. Buradan dalları sabitleyeceğiz. Daha sonra bitkilendireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Vay.
Dekorumuzu oluşturduk.
Kimleri görüyorum?
Lav kayası üzerine JBL'in Start gübresini ilave ettik.
Tony ve Clark. Tam da sizlere bunu ver. Nedir şimdi bu?
Üzerine Aqua Soil ve en üstte de powder, soil powder
Gillis endüstri alanına dair bütün dosyaları istiyor.
ilave ediyoruz.
Dosyaları istemiyorum. Alıyorum. Saçmalık.
Evet, bitki dikimiyle devam ediyoruz. Evet, bitkiler için kum hizasına kadar su doldurma işlemi devam ediyor.
Fotosentez. Evet, suyumuzu doldurduk. Filtremizi çalıştırdık. Tabii ki filtre iç malzemelerinden kaynaklı olarak suyun bu şekilde bulanması, özellikle purigenden dolayı çok normal. Temizlenecek. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Isıyı kontrol edeceğiz sadece. Gayet güzel. Zambak çıkış ve cam emiş var. Gayet güzel. Şurada geçici bir karbondioksitimiz var. JBL'in idare edecek bizi bir süre. Birkaç hafta. Evet, ilerleyen zamanda ne olduğunu göreceğiz. Akvaryumun birinci günü. Biraz suyun oturmasını bekliyorum. Karbondioksiti çıkardım. Yeteri kadar suda karbondioksit var. Belli bir ölçüde bir su değişimi yapacağım. %25 kadar. Yeni kurulumlarda gerekiyor bu. Bakalım nasıl devam edecek. Evet, birinci günün sonuna geldik. Işığımız kapandı. %25 su değişimi yaptık. Evet, bugün 5. gün. Bitkilerde gelişme var ama su istediğimiz berraklığa kavuşmadı henüz. Akvaryumu dizayn ederken ve yaparken hiçbir şeyi önden yıkamadım. Yani hiçbir şey yıkanmadan, her şey yıkanmadan dış filtre, iç malzemeleri artı dalı, taşı, her şeyi, hiçbir şeyi yıkamadık, temizlemedik. Dolayısıyla bu da etkili. Ayrıca su oturmadı akvaryumda henüz. Ama eskisine göre yine de bir berraklaşma var. Bitkilerimiz baya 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 iyi gidiyor. Burada Monte Carlo'lar yavaş yavaş kaplayacaklar, açıldılar arkada. Cüce çimlerimiz. Yani işte arka plan bitkilerimiz. Yani bitkiler güzel. Ağaçlarda biraz pamuklanma var. Onları vatoz ve çim vatozları halledecektir balıkları ilave ettiğimde. Bir de diğer akvaryumdan dış filtreye şey takviyesi yaptım. Direkt Oturmuş akvaryumun <clears throat> suyunu kullandım. Bakterinin oturmasına yardımcı olsun diye. Artı Sera Crystal Clear ilave ettik. 5-6 top dış filtreye. Bir de elyaf matrixlerin üzerine bir sıra elyaf ilavesi yaptım. Yaklaşık bir saat önce. Hiç elyaf yoktu dış filtrede. Şimdi zannediyorum ki biraz daha hızlı suyu temizleyecek diye düşünüyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. 5. güne göre şunu söyleyeyim. Evet, berraklık sorunumuz var ama bitkiler çok iyi devam ediyor. Filtremiz burada. OAS dış filtre var 600. Isıtıcılı termo. İşte burada gübrelerimiz. Bu şekilde bir tane skimmer almam gerekecek büyük ihtimalle. Göreceğiz bakalım nasıl olacak ilerleyen günlerde. Akvaryumun 7. günü. Diğer akvaryumdan %40 aşılama yöntemi yapmak zorunda kaldım. Bakteriyi oturtmak için. Ve balıklarımızı transfer etmemiz gerekiyordu. Normalde bu kadar sürede balıkları almazdım. Bir 10 dakika oldu balıkları transfer edeli. Suyun durumu güzel. Balıkların bir şikayeti görünmüyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, 8. gün akvaryumumuzda 14 litre su aldık. Osmos suyu ilave ediyoruz. Balıkların keyfi yerinde, suyun durumu iyi. Bundan sonra bitki gelişimi. Tropica'nın yeşil sıvı gübresini kullanıyorum. Bir de JBL'in gübresini kullanıyorum sıvı. Bundan sonrası artık bitki gelişimi. 10. gün ve her şey yolunda.
Monte Carlo'lar yayılmaya başladı. Sevgili dostlar, 12. gün osmos su ilavesi yapıyoruz. Su değişimi yaptık. %10 oranında. Çok kısa aralıklarla değişiklik yaptığımız için %10 yeterli. Şu an balıkların yatma vakti zaten. Son nokta. Ve akvaryumda her şey çok güzel ilerliyor. Bitkilerde durumumuz iyi. Toprağımızı biraz daha kalın yapabilirmişiz. Bunu yaparken lütfen dikkat edin. Çünkü çimler her ne kadar yani 8-10 santimde havalanıyor, görüyorsunuz. Kalan bize yeter. Hafif bir budama yaptık sol taraftan. Tekrar ekim yaptık. Oradaki arka plan bitkilerimizi gürleştireceğiz. Yeni bitkiler de alacağız, ilave edeceğiz akvaryumumuza. Çünkü karbondioksit desteğimiz var. Filtremiz gayet yeterli. Balıklar şu anda uyumak istiyor. Ve suları tamamlanır tamamlanmaz ışıklarını kapatacağım. Manuel olarak açtım ve uykularına devam edecekler. 12. günün devamı ve balıkları artık uykularına terk ediyoruz. 14. gün yeni eserimizin başında vakit geçiriyoruz.
Evet, 18. gün. Her şey yolunda gidiyor. Monte Carlo'ların gelişmeleri biraz azaldı. O yüzden karbondioksit arttırdım. Sıvı gübre veriyorum. Bu şekilde devam ediyor. Çimler çöpçülerimizin fazlalığından dolayı durmadan çıkartıyorlar. Geri takıyoruz. Geri dikiyoruz. Yapacak bir şey yok. Diğer akvaryumda fazla çöpçümüz vardı. Buradaki bitkilerin gelişimi güzel, zaten devam ediyor. Mos ilave edeceğiz kesin. Dallar çok çıplak kaldı. Bakalım nasıl devam edecek. 19. gün. Balıklar mutlu, suyumuz güzel. Lakin şöyle bir problem var. Bitkiler gelişimini sürdürüyor ama akvaryumun yüksekliği 50 santim olduğu için mesela şurada çimler ve Monte Carlo'lar her ne kadar yayılım gösterseler de yukarı yönlü hareketleri var. Yani köklenmek yerine ışığa gitmeyi tercih ediyor bitkiler. Dolayısıyla Akvaryumdaki ışığı biraz arttırmam lazım. Şu anda üzerinde Orion LED'in E serisi 5 sıra LED armatürü var. Yani aslında gayet yeterli olması lazım. Ama bu taban bitkileri için akvaryumun yüksekliğinden dolayı yetersiz görünüyor. Buna Aqualed'den bir iki sıra LED daha ilave etmeyi planlıyorum. Çünkü bakın burada Monte Carlo'lar yukarı yönlü bir eğilim gösteriyor. Ve hatta şurada çimleri görebilirsiniz. Çimler köklenmek yerine kendilerini yukarı bırakıyorlar. Yani köklenmek yerine ışığa gitmeyi tercih ediyorlar. Böyle bir problemimiz var. Arka plan bitkilerini komple değiştireceğiz. Şu anda hoşuma giden suyun oturmuş olması, balıkların mutlu olması, ters üçgen dizaynının gayet akvaryumda güzel olması. Onun dışında bitkilerle ilgili her ne kadar karbondioksit seviyemiz yüksek olsa da şurada gübrelerimiz, sıvı gübrelerimizi de kullanmış olsak yine de bitkilerde istediğim yayılma pozisyonunu yakalayamıyorum. İndikatörümüze de bakalım. Gördüğünüz gibi yeşil. Yani karbondioksiti dahi kapattım. Ama gerekli fotosentez işlemi tespitime göre ışığın yukarıda kalmasından dolayı tam gerçekleşmiyor. O yüzden ışığı arttırmak durumunda kalacağız ki taban bitkileri yukarı çıkmak yerine köklenip yana doğru yayılsınlar. Bitkiler büyümüş. Şu arkadaki otlar, taban kendine gelmeye başlamış. Burası da güzel. Bu tarafta iyi. Yuva burada. Su değişimi yaptım. Burası iyi. Hiçbir şey yok da işte bu biraz hava şey yapmış. Bu taraf falan orman gibi olacak. Karbondioksit açtım şimdi versin diye. Güzel gidiyor, güzel.
Bunları da budadım. Bu arkadakileri de budadım. Biraz bulanık olabilir su. Bakteri ilavesi yaptım. Bu tarafa ektik. Bir yarım saat sonra cam gibi olur su.